31 Mart yerel seçimlerinden sonra geçen 20 aylık süreçte beklentilerin karşılanıp karşılanmadığına dair araştırma şirketi Areda Survey bir anket düzenledi. 5320 kişinin katıldığı araştırmaya göre hizmet ve performans açısından yapılan değerlendirmeler sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki 4 büyük şehirde kan kaybı yaşanırken en büyük memnuniyetsizlik %49.1 oranıyla Ekrem İmamoğlu yönetimindeki İstanbul'da yaşanıyor.
İnsanlar olsun. Cumhuriyetimizin de kutlu olsun inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Biz o zaman
Seçimlerden sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Mansur Yavaş dönemi başladı. Aradan geçen süreçte Ankaralıların memnuniyet oranı ise başa baş gidiyor. Adana ve Mersin'de de durumun değişmediğini belirten ankete katılanlar, turizm başkenti Antalya ise Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin başarılı kabul edildiği tek büyükşehir belediyesi oldu. Başkan Muhittin Böcek'in uygulamalarından memnuniyetini ifade eden katılımcıların %43.9'u olurken, önceki yönetim başarılıydı diyen vatandaşların oranı ise %41.8 olarak kayıtlara geçti.
bugün çok önemli bir gün. Türkiye Büyük Millet Meclisi.